Arkadaşlar merhabalar. Şimdi lokal yağlanma konusunu işlemek istiyoruz. Bu YouTube ekibindeki arkadaşlarımız beni uyarıyor. Menopozda lokal yağlanma olmaz hocam, gençleri niye bir kenara atıyoruz diye. Gençlerde lokal yağlanma var mı? Gençlerde lokal yağlanmayı nerede görüyoruz arkadaşlar biz? Adam otuzu geçmiş, üniversitesini okumuş, para kazanmaya başlamış. Biraz daha para kazanmaya başlamış. Bir Alman arabası almış. Tatlı bir göbek yapmış, parmak arası terliği giymiş, şortu takmış, Kaş Kaputaş plajının kenarına, dağın kenarı arabaya park etmiş, yürürken görüyoruz. Şimdi bu arkadaşımın göbeği var değil mi? Şöyle diyor etrafı eşi falan. Muhittin senin hiçbir şeyin yok, bir tek göbeğinde var. E yetmiyor mu göbeğinde var? Evet, kötü görünüyor işte, bacak ince, üst taraf ince, göbek var böyle. Aslında bir göbeğindekini versen bir şeyin kalmayacak. Öyle mi? Ha, o kadar kolay değil o iş, öyle değil o. Öyle değil o iş. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız eskiden on sekiz yirmi yaşında kilo alsa böyle göbekten almazdı. Tüm vücuttan alırdı. Şimdi ne oldu göbeğe, bu hapsedildi? Bunu daha önce de konuşmuştuk. Şimdi senin arkandan aslan salacağım. Orada ağaç var. O ağaca tam gidecekken senin eline ben yedi kilo bir tane poşette böyle çocukların oynadığı slime diye bir şey veriyorum ya, yani bu, bununla beraber gideceksin ağaca diye. Sen onu nerende taşımalısın ki koşu hızını azaltmasın, aslan seni yemesin yarı yolda diye. Kafanda taşıyamazsın. Bacağına koysan koşu hızında momentum ivmede bozar. Elinde taşısan olmaz, omzunda olmaz. Karnına sar. Kadınların biraz ayakları daha iyi çalışır. Onlar da basenlere sar diyelim yani. Orta bölgeye sararsan bir fizik kuralı gereği hızlanma, ivme, hız, top speed falan buraları bozmazsın. O yüzden vücut diyor ki arkandan aslan koşuyorsa gel bunu orta bölgeye saralım, koşu hızın bozulmasın. Peki arkadaşlar, ya abi benim arkamdan aslan falan koşmuyor. Ne, ne, ne diyorsun lan, neyin kafasındasın? Aslan falan yok, biz şehirdeyiz diyorsun ya. Arkadaşım fizyoloji şöyle algılar. Arkandan aslan koşsa da sabah zart diye alarmla kalktım böyle. İşe geldim, patron beş karış suratta. İşte ödemen deli bir para gelmiş kredi kartının, şunun bunun. Hanım demiş bir tane Cartier platin bilezik aldım. Tornavidayla tak bunu Muhittin, böyle şeyli bir sürü borca harca girmişsin. Nasıl ödeyeceğim lan bunu diyorsun. Geceleri geç yatıyorsun, kötü yemek yiyorsun. Şek bir yiyorsun böyle şekerin yükseliyor. Sonra iniyor aşağıya. Şeker inişleri çıkışları kortizolü arttırmış. Gece uykusuzluğu kortizolü arttırmış. Kortizolü arttıran alarm, trafik, iş güç stresi, evdeki stres, uykusuzluk hepsini vücut, yani dışarıdan gelen stres yanıtı çok farklı olsa da ona verdiği biyolojik yanıt hep aynıdır. İşte bu biyolojik yanıtta kortizol artışı Orta bölgeye sar. Para var yiyorsun. Para var yiyorsun. Kalori alıyorsun. Nereye? Ortaya sar. Ortaya sar. Ne? Aslan kaç. O ağaca çık. Mantık burada bu. Ya aslan yarı yolda seni yakalarsa boğuşacaksın. Enerji lazım. Ha, al sana orta bölgede yağ deposu. Tamam, bunu buradan kullanırsın gibi bir mantık var. Yani arkadaşlar lokal bölgesel yağlanma, bir beslenme, diyet, sabah şunu ye, akşam bu, şu kadar, el kadar, kütük kütük, böyle bir şey değil. Bu bir hormonal eksiklik veya hormonal dengesizlik sorunu. Bakın mesela hormon eksikse işte senin yağlanman oldu falan diyeceğiz ya. Kortizolün yüksek. Peki D H A, dihidroepiandrosteron diye bir hormon var. O da yüksekse, mesela onun normal değeri erkek için söyleyelim iki yüz üç yüz civarları. Bir ölçmüşsün yedi yüz. Vay, ana androjen hormon çok yüksek. Çok musun? Hayır arkadaşım. Sen bu sistemin içine sıçıyorsun demek yani. Zorluyorsun, mahvediyorsun bunu. Bunu neye benzetiyoruz arkadaşlar? Çaya böyle yağmurlar dökülüyor, salkım söğütler çayda böyle oynaşırken, aşağı doğru rölantide böyle nehir, ırmak, çay akarken, sen de böyle kol kola onu izlerken ördek sürüsü böyle akıntıya karşı yukarıya doğru yüzüyor. Çok romantik. Böyle, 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 akraba, tarikat gidiyorlar. Aşağı bir bakıyorsun paletler böyle böyle böyle. Yukarıdaki sakinlik aşağıda yok. Aşağılar çok hızlı. İşte D H A'nın yüksekliği bu demek. Sen bu sistemi bu kadar zorluyorsun. Sistemi bu kadar zorluyorsun anlamına geliyor D H A'nın yüksek. Sistemi zorluyorsan kortizol fazlalığı vardır. Orta bölgede güzelce onu yaparsın. Benim de biraz var artık, biraz böyle toparlamaya başladım kendimi. İşte iki üç ay sonraki videolarda daha iyi olur. Bak işte toparladım. Neyi topar? Neyi toparlayacaksın? Bak kendimden de örnek vererek söyleyeyim. Arkadaşım sen birde, ikide zor yatıyorsun ya, gözüne böyle böyle fena tutulmuş tavşan gibi telefonu tutuyorsun ya, eşittir stres algısı. Gece ışık var mı hayatımızda? Yok. Bir tek nerede var? Gece ışık bir tek nerede var? Tarih boyu, milyon yıldır nerede var? Dolunay'da var. Dolunay, mağaradayız. Serengeti ovası böyle floresan yakılmış gibi. Yattık mı içeride, uyuduk mu? Yok. Ne yapacaksak yaptık içeride. Çoluğu çocuğu yatırdık. Serengeti ovasını izlemeye başladık. Kim kimi yedi, kim kimi öptü, kim kime ne yaptı falan filan diye baktık. Uyumadık yani. Sonra ne oluyor? Milyon yıldır bu gece uyumazsan kortizol gelir, gündüz kötü düşünceler gelir. Çünkü orada bir korku, kaygı, endişe çekirdeği var. Amigdala diye. Amigdala devreye girdiği zaman korku, kaygı, endişeler başlar. Burada amigdala devreye girdiği zaman cinsel dürtüler gider, güme gider. Ve sen tarih boyunca dolunayda Serengeti izlersen ne olur? Gece kurt adam gelir, kuzu kadın da gelir. Yani o dolunay bizim doğamızda olan ama tabii olumsuz etkileri de olan bir şey. Onun dışında gece ışık yok. Sen gece ışığa maruz kalırsan stres algısı olur, kortizol olur. Gece aldığın her kalori orta bölgeye yerleştir. Pıt pıt buraya koyalım, şuraya koyalım, şuraya koyalım. Böyle dolar orası yani. O yüzden ne yapacaksın arkadaşım? Gece kalori almayacaksın. Gece gözüne ışık bari tutuyorsan kalori alma.
Gece kalori almayacaksın, gece telefonun ışığını keseceksin, gece odanın ışığını azaltacaksın. Arkadaşım en geç, en geç on birde yatağa gireceksin. Uyusan uyumasan bile. Sabah kalktım poğaça, börek, şeker yükseldi, kortizol, insülin yükseldi. Döşe orta bölgeye yağları hikayesi. Trafik şu bu stres. Şimdi sana dışarıdan gelen stres pek çok olabilir. Biri sana tabanca tutmuş, bıçak tutmuş, araba hıp hıp önüne geçmiş, patron onu bunu demiş olabilir. Sen böyle keşkül gibi olacaksın. Sen anlatıyorsun ama kime anlatıyorsun? Ben salmışım enginine diye böyle kendini rahat relax tutuyorsun. Yani gelen stresse senin yanıtın önemli. Bu yanıtı sen ayarlayabilirsin. Şimdi arkadaşlar burada lokal yağlanması olan arkadaşlar diyetle, işte spor yapacağım, beslenmemi kontrol edeceğim, şunu yap. Bundan önce yapması gereken bir şey. Gece erken yatacak ve sabah koştur koştur hemen bir şey yemeyecek. Yiyeceği şey de karbonhidrat, basit karbonhidrat olmayacak. Yağlar, proteinler bunlar olacak ve ona buna sinirlenip sinirlenip durmayacak. Şurada önüme bir araba kırdı, ben ona indim, şöyle yaptım. Geçen hafta şurada önüme bir araba kırdıydı. Geçen ay şurada önüme kırdı. on yıl önce şurada araba, öyle deyip durursa hep o ana gider ve kortizol, adrenalin gelir. Dolayısıyla kortizol, adrenalin gelirse orta bölgeye yığarsın yağları. O stresini böyle azaltacak. Dayanamıyorsun, stresleniyorsun. Vagus nefesi yapacaksın. Diyafram nefesi yapacaksın. Kortizolun stresini azaltacaksın. Gece erken yatacaksın. Telefonla işini saat gece dokuz onda bırakacaksın. on birde yatağa gireceksin. Lokal yağlanma diyetle, egzersizle durdurulamaz. Lokal yağlanma bir hormonal dengesizlik sorunudur. Hormonal dengesizliğini bu şekilde çözersen lokal yağlanma geriye gider.